Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber 6. Sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bakalım 100 üzerinden kimler kaç puan alacak? Önünüze bir kalem kağıt alıp hesaplayabilirsiniz. Haydi hazırsak başlıyoruz. O zaman hazırsak birinci sorumuz ile başlıyoruz. Bakalım birinci soruda bize ne sormuş? Aşağıda verilen sözcükleri bu metindeki anlamlarıyla cümle içerisinde kullanınız demiş. Haydi öncelikle bir metne bakalım. Ön yargı, bakış açısı, alışkanlık ve toplum sözcükleri verilmiş. Ön yargı bir yere kadar insanın kendini koruma içgüdüsüyle hareket etmesini sağlayan bir bakış açısıdır. Ama bir yere kadar. Yargılamaya geçen o ince çizgi alışkanlıklar devreye girdiğinde insanı toplum dışına itmeye ne kadar da hazırdır demiş. Bize aslında çağrışımlarda da bulunmuş bu şekilde. Ön yargı yani peşin hüküm bir duruma, bir olaya ya da bir insana karşı önden bilgi sunmaktır aslında kendimizce. Ön yargı aslında tehlikeli bir noktaya da gelebilir diyor. Hemen cümle içerisinde kullanalım. Sınıfa yeni gelen çocuğa karşı herkes ön yargılıydı. Evet, böyle bir cümle ve benzeri bir cümle sizler de kurabilirsiniz. Toplamda 20 puanlık bir soru. Sizler de yine kendi cümlelerinizi kurarak bakalım 100 üzerinden kaç alacaksınız? Şöyle bir hesaplayın. Bakış açısı herhangi bir, bakın burada da bir bakış açısı derken aslında zihniyet yapısından da bahsetmiş oluyor. Mesela dedim ki senin bu bakış açını değiştirmen gerekiyor. Yani burada bir zihniyet yapısından bahsediyor, düşünce, fikir tarzından bahsediyor. Değiştirmen gerekiyor diyebiliriz. Alışkanlık sözcüğünü cümle içerisinde kullanacağız. Her gün yürüyüş yapmayı alışkanlık edinmişti. Yani bir şeyi rutinde sürekli olarak yaptı anlamında kullandık. Son olarak toplum kelimesi, hemen bununla ilgili bir cümle kuralım. Topluma yararlı işler yaptı. Yani toplumun önemli şekilde değerlerini kazanacak, ona hizmet edecek işler yaptı anlamında kullandı diyebiliriz ve toplamda 20 puanı buradan kazanabilirsiniz sizler de kendi cümlelerinizi kurarak. İkinci sorumuz 10 puan değerinde bir soru. Aşağıdaki parçada geçen deyimleri bulunuz ve anlamlarını tahmin ederek yazınız demiş. Şimdi tahmin olduğu için zaten cümle içerisinden bunu çekip alabiliriz.
Çocuğu sürekli göz altında tutmak ona iyilik etmek anlamına gelmiyor. Hemen göz altında tutmayı görmüş olduk aslında ama bir bakalım. Daimi olarak bu şekilde büyütülen çocuklar ileride ilgi odağı olmadıkları durumlarda bir takım zorluklar yaşayabilirler. Gerektiğinde çocuğun yanında olmak ama bazen de ona gölge etmemek gerekir. İki farklı ne gördüm burada? Deyim görmüş oldum. Hemen bunların anlamlarını tahmin edelim. Göz altında tutmak, yani sürekli olarak üstüne düşmek, sürekli gözetlemek anlamında kullanılmıştır. Sürekli gözetlemek, üstüne düşmek ve benzeri anlamları yazabilirsiniz. Evet, geldik bir diğer deyimimize. Diğer deyimimiz gölge etmemek demiş. Gölge etmemek. Yani aslında gölge etmek onu demiş ya bize ama bazen ona da gölge etmemek gerekir. Yani onun üstünde çok durmamak, ona birazcık hareket alanı tanımak anlamında kullanılmıştır. Gölge etmemek o yüzden hareket alanı tanımak, ona alan sağlamak anlamında kullanılabilir. Gelelim bakalım üçüncü sorumuza. Bakalım üçüncü soruda bize ne dedi? Bu metnin konusunu aşağıda boş bırakılan yere yazınız demiş. 10 puanlık bir soru yine. Kitap okumak insanın kelime hazinesini geliştirir. Düşünme becerilerini artırır ve hayal gücünü güçlendirir. Her gün düzenli olarak kitap okuyan bireyler olaylara farklı açılardan bakmayı öğrenir ve kendini daha iyi ifade eder. Burada kitap okumanın öneminden, hatta daha kıymetlisi düzenli kitap okumanın öneminden bahsedilmiş. Bu yüzden düzenli kitap okumanın bireye katkıları diyebiliriz. Tabii ki sizler de buna benzer cümleleri kullanabilirsiniz. Kitap okumayı alışkanlık haline getirmek bireye ne gibi özellikler kazandırır tarzından bir cümlede kullanabilirsiniz. Dördüncü sorumuza gelelim. Aşağıdaki dörtlükte yer alan söz sanatını yazınız demiş. Yine 10 puanlık bir soru. Yine sizler de bu esnada hemen yoruma cevabınızı atabilirsiniz. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi? Şimdi bizlerin bildiği benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve karşıtlık söz sanatları vardı hatırlarsanız. Burada dön var, bir de git var. Şimdi hocam dönmek ve gitmek zıt değil dediğinizi duyar gibiyim. Ama aslında karşıtlık söz sanatı yani tezat söz sanatının oluşması için birebir zıt kelimelerin olması gerekmiyordu. Tabii ki onlar da tezat oluşturur ama anlamca çelişmesi de bizim için yine tezat oluşturmasına yeterliydi. Burada dönmek ve gitmek yine çağrışımca baktığımızda anlamları çok başka noktalara ittiği için yine karşıtlık söz sanatı vardır diyeceğiz. Bu yüzden söz sanatımız karşıtlık olmalı diyoruz ve sizler de bu cevabı verdiyseniz 10 puan da buradan alabilirsiniz.
Gelelim bakalım 5. sorumuza. Bu soruda aşağıda boş bırakılan yerlere yay ayraç içinde verilen anlamları ifade eden cümleler yazınız demiş. 15 puanlık bir soru. Koşul sonuç, amaç sonuç ve neden sonuç gibi ifadelerimiz var. Şöyle gelin beraberce bir bakalım. Ben birer cümle yazacağım size örnek olması için, sizler de kendi cümlelerinizi kurabilirsiniz. Koşul sonuçla başlıyoruz. Koşul sonuç olması için genellikle şart kipi kullanıldığını görebiliriz. Tabii ki her zaman kullanılmak zorunda değildir. Farklı şekilde de meydana gelebilir. Bir şeyi yaparsam ancak sonuca ulaşabilirim şeklinde kodlayabiliriz. Örneğin yemeğini yersen dışarı çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Yani dışarı çıkması burada sonuç olacak ama neye bağlı? Yemeğini yemesine bağlı. Yemezse çıkamazmış. Koşul sonuç oldu. Gelin bakalım bir de amaç sonuç yapalım. Dedim ki ilaç almak üzere eczaneye gitti. Hemen bakıyorum eczaneye gitmesi sonuç. Hangi amaçla gitti peki eczaneye? İlaç almak amacıyla. Yerine amacıyla yazabiliyorum. Hangi amaçla cevap veriyor? Bu da yine amaç sonuç cümlesi oldu. Son olarak neden sonuç cümlesi yapalım bir de. Çok kilo aldığından diyet yapıyor. Hemen bakıyorum diyet yapması. Soruyorum neden diyet yapıyor? Çok kilo aldığı için yapıyor. Dolayısıyla burada da yine neden sonuç cümlesi kurmuş olduk. Sizler de burada kendi cümlelerinizi kurarak 15 puanlık soruyu kazanabilirsiniz. Gelelim 6. sorumuza. Aşağıdaki parçada yay ayraçla belirtilen yerlere uygun noktalama işaretleri getiriniz demiş. Toplamda 5 puanlık bir soru olduğunu görüyoruz. Haydi gelin o zaman beraberce şöyle bir bakmış olalım. Londra ile ilgili karmaşık hislere sahiptim. Burada cümlem tamamlanmış oldu. Bu nedenle ve sonra büyük harfle başladım. Buraya nokta işareti getirebilirim. Her nedense grilik hafızama kazınmış. Cümle devam ediyor çünkü küçük harfle yazılmış bakın. Neredeyse etrafı siyah beyaz göreceğim diye bir ön yargı içimi sarmalamıştı. Şimdi bitti bakın burada. Nokta koydum. Burada ise cümle bitmediği için virgül getirdim. Uçak akşam saatinde Londra'ya vardığında derken Londra özel isim olduğu için ona gelen yönelme haleki neyle ayrılacak? Kesme işaretiyle. Londra'ya vardığında havanın karanlık olmasıyla farkı pek anlayamayınca ön yargılarımı sabaha bırakmaya karar verdim. Cümle bitti. Nokta. Burada ise cümle bitmemişti. Burada virgül kullanacağım çünkü devam ediyor. Küçük harfle yazdığından anlıyoruz bunu. Demek ki buraya virgül, sonuncuya ise nokta işareti getirmem gerekiyor. Sizler de toplamda bu 5 tane noktalama işaretini doğru cevapladıysanız 5 puanı kendinize verebilirsiniz. Gelelim bakalım 7. sorumuza. 7. soruda bizden bir metin yazmamız isteniyor. Hadi gelin beraberce şöyle bir bakalım nasıl yazacağız.
Aşağıdaki hikaye unsurlarıyla ilgili açıklamalardan hareketle bir hikaye yazınız. Hikayenizi oluştururken yazım ve noktalama kurallarına, yabancı sözcüklerin yerine Türkçe karşılıklarını kullanmaya dikkat ediniz. Hikayenize uygun bir başlık yazınız. Başlığı unutursanız çok büyük bir puan kırılması yaşarsınız. Bu yüzden bunu unutmuyorsunuz. 30 puanlık bir soru. Şahıs ve varlık kadromuz Mete, Mete'nin kız kardeşi, Aybüke ve Mete'nin arkadaşları olacak. Mekan iş yeri olacak. Zaman pazartesi günü sabah. Olay örgüsü Mete'nin kız kardeşi ve arkadaşlarıyla iş yerinde çalışırken başına gelen olaylar olacak. Anlatıcı üçüncü kişi ağızdan olacak. Yani burada üçüncü kişi ağız ne demek? O dili kullanacağız. O ve onlar. Ben diliyle yazılmayacak. O zaman bir bakalım. Başlığımı en sona bırakıyorum. Sizler de bu noktada başlıklarınızı son noktaya bırakabilirsiniz. Çünkü hem bütün bir konuyu algılamak hem de daha iyi özetlemek için şöyle en son yazdıktan sonra özetleyebilirsiniz. Hadi o zaman başladık. Diyorum ki zaman belirterek yazıyorum. Ben size bir örnek olsun bu. Benzerlerini yazabilirsiniz. Pazartesi sabahıydı diyorum. Mete, virgül koydum çünkü Mete'nin yaptığını söyleyeceğim. Noktalamaya dikkat edecektik. Kız kardeşi Aybüke. Aybüke'nin ve Mete'nin baş harflerini büyük yazıyorum özel isim olduğu için. Ve arkadaşları. Arkadaşları erkenden iş yerine gelmişti. Çünkü mekanımız iş yeriydi. İş yerine gelmişti. Dükkanın kapısını açar açmaz, kapısını açar açmaz. Şimdi birazcık macera da ekleyeceğiz. Çünkü olaylardan başlıyor bize. Açar açmaz içeriye taze kahve kokusu, taze kahve kokusu doldu. Herkes işine koyuldu. Şimdi bir giriş yapmış oldum bu şekilde. Herkes işine koyuldu. İşlerinin ne olduğunu belirtelim. Aybüke rafları düzenliyor. Rafları düzenliyor. Virgül. Mete kasayı kontrol ediyor. Kasayı kontrol ediyor. Arkadaşları da, çünkü bunlar da şahıs kadromdaydı. Arkadaşları da yeni gelen ürünleri yerleştiriyordu. Girişimi yapmış bulundum. Bakın girişte ne yapıyoruz? Kişi, zaman, yer bunları tanıtmış oluyorum. Genel hatlarıyla bir giriş yapıyorum ki okuyucu ne okuyacağını bilmiş olsun. Daha sonra artık serim kısmımı yazmış oldum. Düğüm, yani daha gelişme kısmına gireceğim. Tam her şey yoluna girdi derken, tam her şey Yoluna girdi derken asıl olaylar burada gerçekleşecek. Sonra bir de sonuç kısmı yapacağız. Bir anda elektrikler kesildi. Bir anda elektrikler kesildi. Bilgisayar, ışıklar, hiçbir şey çalışmıyordu. Mete hemen sakinleşip ya da işte soğukkanlılıkla da diyebilirsiniz. Deyim ve benzeri şeyler de kullanabilirsiniz. Sakinleşip, panik yok, biz hallederiz dedi. Cümlelere değer veriyorum. Panik yok, biz hallederiz dedi. Hallederiz dedi. Arkadaşlarıyla birlikte camları açtılar. Şimdi biraz daha sonuca doğru gideceğim. Biraz daha soğukkanlılık, sakinliğin önemine de değinmiş olacağım. Burada bir ana fikir olması gerekiyor. Arkadaşlarıyla birlikte camları açtılar. Doğal ışığı içeri aldılar. İçeri aldılar. Ve işleri yapmaya devam ettiler. İşleri yapmaya devam ettiler. Şimdi artık olayımı da tamamlamış oldum. Macera kısmımız bitti. En sona geliyorum, sonuç kısmına. Kısa bir süre sonra elektrikler geri geldi. Geri geldi. O anda herkes derin bir nefes aldı. Derin bir nefes aldı. Mete gülümseyerek, çünkü Mete aralarındaki en sakin ve hemen yapıcı, pratik zekalı olan kişiydi. Gülümseyerek bugün bize sabırlı olmayı öğretti. Sabrın öneminden de bahsetmiş olduk. Sabırlı olmayı öğretti. Öğretti diyelim. Cümlemi bitirdiğim için nokta koyup tırnağımı kapattım. Dedi. Günün sonunda yorgundular ama birlikte başardıkları için zorlukların üstesinden gelmekten de söz etmiş olduk. Başardıkları için mutluydular diye özetlemiş olabiliriz. Şimdi 30 puanlık sorumun 20 puan kadarını almış oldum. Çünkü neden? Bakın yer, zaman, kişi, şahıslara bağlı olarak yazmış oldum. Fakat burada ne eksik? Bir başlık eksik. Mutlaka bir başlık eklemem gerekiyor burada. Şimdi burada aslında bir panik hali var. Elektriklerin kesildiğini görüyoruz. Tekrar sabırlı davranıldığını görüyoruz. Pratik davranıldığını görüyoruz. O zaman burada ne diyebiliriz aslında? Yorgun bir pazar sabahı diyebiliriz. Yorulduklarını görüyoruz. Ya da sabrın Getirileri şeklinde bir başlık da belirleyebilirim. Tabii ki bu noktada sizler başka başlıklarda düşünebilirsiniz. Zaten farklı metinler yazmanız gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Metnimizi gördünüz, konumuzu gördünüz. Sizce bu metne en uygun başlık ne olabilirdi? Haydi bakalım şöyle yorumlara yazın bakalım en çok kimin yorumu, beğeni almış olacak, en güzel başlık kimin olacak, bunları da görmüş olalım. Evet, böylelikle son sorumuzu da cevapladık ve 30 puanımızı da buradan almış olduk ve sınavımızın sonuna geldik. Sizlere de sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.